Evet arkadaşlar, bu patiklerimiz size şablon olarak göstermiştim. Şöyle bunları şablon olarak gösterdiklerimden yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu patiklerimizi size şablon olarak gösterdim. Şöyle yan duruşu, düz duruşu. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İkinci patiğimize geçiyoruz. Bu patiklerimiz şablon olarak size gösterdik. Oradan yapımlarını yapabilirsiniz. Bu da bir çilek örneğimiz. Evet. Bu da uğur böceği örneğimiz. Evet, şöyle güzel bir örneğimiz. Bu da mavi bir çiçeğimiz. Evet arkadaşlar. Bu örneklerimiz şablon olarak mevcuttur. Bu da lale örneğimiz. Evet arkadaşlar. Burada değişik güzel bir örneğimiz var. Evet. Çeşitli değişik örneklerimiz var. Şöyle yan duruşu. Bu da üstten duruşu. Şurası kalp şeklinde geliyor. Evet arkadaşlar, burada da bir tane gül örneğimiz var. Evet. Burada da güzel bir değişik örneğimiz var.
Evet arkadaşlar. Bu da değişik bir örneğimiz. Evet arkadaşlar, bu da bir değişik örneğimiz. İlk önce örüyorsunuz. Sonra örgünün kenarlarını geçiyorsunuz. Bunların da şablon olarak yapımları var. İstediğiniz örneğin yapılışını göstermemi isterseniz bana buradan seçip fotoğrafını atabilirsiniz. Size gösterebilirim. Sizlere kolay gelsin arkadaşlar.